Teyzecim sana bir şey söylemek istiyorum. Bugünlerde hayat bana ne sorarsa buna tek bir cevabım var. O da sen. Biliyor musun teyze? Bugüne kadar benim için yaptıklarını ancak bir anne yapabilir. Sen benim annem gibisin. Aslında anneden de fazlasısın. Anneler günü kutlu olsun teyze. Bak senin için ne yaptım. Şimdi bir şiir okumak istiyorum. Teyzemin güzelliğini görünce güneş bile battı. Teyzemin güzelliğini görünce güneş bile battı. Onun güzelliği karşısında kekim bile yandı. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şey, bu taraftan yiyebilirsin. Çünkü bu taraf senin kadar güzel. Bekle. Al bakalım. Bu keki pişirmesi Zoya'nın üç saatini aldı. Onu da yaktı Zoya. <laughs> Zoya. Önemli değil. O zaman kek bile güzeldi. <laughs> Zoya'yı çok özlüyorum ben. Bu eve ilk geldiğinde... ...gittiği zaman evin bu kadar boş kalacağını hiç düşünmemiştim. Geri gel soya. Geri gel. Gelecek anne. Soya kesin dönecek. İki kişi birbirini sevdiği zaman nihayet kavuşur derler. Ben eminim anne. Çok eminim. Zoya her neredeyse bizi unutmadı. Ne? Doğru mu söylüyorsun Billo? Gerçekten Zoya'yı öldürdün mü? Allah'ım inanamıyorum. Evet teyze. Şimdi öbür tarafta. Artık istese bile ne senin ne de benim hayatıma bir daha giremez. Vay canına Billo. Bana ne güzel bir haber verdin. Bir gözün takma ama Allah sana bunun yerine akıl vermiş. Harikasın doğrusu. Ha? İnan bana. Uzun zaman sonra bu kadar güzel bir haber duyuyorum. Yoksa başımda hep musibet var. Bu iyi haberi duymadan önce hep kötü haberler aldım. Hiçbir şey düzgün gitmiyordu. Bugün çok mutluyum. Bu habere çok sevindim. Bugün hayatımın en büyük sorunu kalıcı olarak çözüldü. Sonsuza değil. Keşke, keşke onu... O tepeden iterken seni seyredebilseydim Billo keşke çok eğlenceli olurdu biliyor musun? Gerçekten çok eğlenceli olurdu. Aa, öyle mi? Ay şaka yapıyorum canım. ...çok kötü olmadı değil mi? Delirdi mi teyze? Ne diyorsun sen? Zoya öldü dedim ya sana. Anlamadın mı? <laughs> öldü artık o. Aa, çok güzel. Harika. Şükürler olsun. Aa, aa, dikkat et. Şimdi ben... ...kapatıyorum tamam mı? Güle güle teyze. <laughs> Arkadaşın Ruksan'a. Ya biz hep böyle çocuklar gibi şakalar yaparız. <laughs> İğrenç. Ne kötü bir şakaydı. Birini tepeden itip bunun üzerine şaka yapıp gülmek. Ah tanrım. Ah, bu kadın gerçekten çok tuhaf biri. Hah. Kızımızın eğitimi için yaptığın bağış çok teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim oğlum. Tanrı seni hep mutlu etsin. Tanrı senin olsun. Jamie bu yolumuzda verdiğin üçüncü burs. Acaba neden bu kadar çok bağış yaptığını sorabilir miyim buraya? Senin için bir anlamı mı var? Allah'ım ya bu ülkenin nesi var? Dünyaya ne oluyor Bayhan? Zenginler daha zenginleşiyor, fakirler daha fakirleşiyor. Biliyor musun Bayhan? Zenginler iki adım atsa bu uçurum kapanabilir. Belki bunu hiç düşünmedin. Ama ben karar verdim. Para kazanmaya başlayınca her ay hem de her ay bu hayır kurumlarına bağış yapacağım. Özellikle kızların eğitimini destekleyen yerlere. Hepimiz bunu yapmalıyız bence. Bunları sen Zoya için yapıyorsun değil mi? Ama o bunları onun için yaptığını asla bilemeyecek. Bilip bilmemesi bir şeyi değiştirmez onun. Tamam. Hayatımın her anında onun hakkı var. Allah'ın belası ihtiyar. Hiçbir işi düzgün yapamıyorsun. O kadar tembelsin ki ölemiyorsun bile. Öl de kurtulalım artık. Başıma bela oldu. Ölecek ama beni de öldürecek. Yeter artık senden çektiğim. Canı çıktı çıkacak ama bir şekilde gürültü yapıyor utanmadan. Yenge, yenge. menga Raşit. Gel canım. Söyle. Annemin teyzemlere gittiğini söyledin. Şama teyzemi aradım. Annemin oraya gelmediğini söylüyor. Aa, ama Raşit bir teyzen mi var senin? ...yani demek istediğim yengem... ...kuzine Cemile ablanın yanına gitti. Ve Cemile ablanın... ...orada hatlar çok kötü... ...biliyorsun Raşit. Çoğu zaman telefon çekmiyor. Bir de üstüne muson. Telefon hatları kesin gitmiştir. Boş yerim. Endişeleniyorsun Raşit. Yengem çocuk değil. Ya. Bağlantı gelince hemen seni arar. fareler. Raşit, bir sürü fare var. İlaç da koydum ama pis fareler gitmiyor. Galiba bütün evi ilaçlamam lazım. Bir daha gürültü çıkarırsan, sana acımam bilmiş ol. Anladın mı beni? Beni iyi dinle. Sessiz olursan, o zaman yaşayabilirsin. Lanet kadın. Onu kaybettin Zoya. Tekrar elde etmeye çalışma sakın. Çünkü ben buna asla izin vermeyeceğim. Sabah iki santimle elimden kaçsın. Ama şimdi değil. Hanımefendi. Bir çay için. Nereye gidiyorsunuz efendim? Efendim çok yorgun görünüyorsunuz. Bence oturun ve çayınızı için. Gitmem gerek. Şimdi. bopali Akraba ama. Aileme gitmeliyim. Seni seviyorum Zoya. Seni seviyorum Zoya. Bayhan geliyorum. Bayhan ne olursa olsun. Bu sefer Çenvir bizi asla ayıramayacak. Aa, dinle, müziği aç lütfen. Müzik <laughs> तू बसा नैनो में जैसा खाब सा जो तू ना हो तो पानी पानी नैना जो तू ना हो तो मैं भी हूंगा मै तू ही से मुझे सब सबता मुझ में तू bu arada Jamie başka yerde durmak ister misin? Uçağı kaçırmamız bir bakıma iyi oldu değil mi? Tekrar hayır yapma şansı buldun. Öyle değil mi? Aa, bundan sonra yol tenha. İleride hayır kurumu olduğunu sanmıyorum. Bundan sonra hayır kurumu yoktur bence. Biliyorum. Yavrum ne arıyorsun? Ne istemiştin? E, hayır, şey. E, Evini bakıyordum sadece. Çok güzel bir evim varmış. Gelsene içeri gel. Burası senin de evin. Yani kendi evin gibi davran demek istedim. Büyük bir odam var. Vikram'la ben iki odalı küçük bir evde yaşıyoruz. Ama mutluyuz tabii ki. Teyze, sakıncası yoksa bir şey sorabilir miyim? Tabii sor. Bu odada ne var acaba? Ee, pek bir şey yok canım. Birkaç eski mobilya, halı, böyle şeyler işte. Ee, yani kullanılmayan şeyler. Öyle mi? Ben eski tip mobilyaları çok severim gerçekten. Vikramlar, ne zaman eve eşya almaya gitsek hep eski mobilyalar daha çok hoşuma gider. Bir bakabilir miyim? İçeride bir şey yok dedim anlamıyor musun? Yavrum sana... Söyledim ya içeride bir şey yok. Hem... Zaten her şey çok tozdu. Üstün başın kirlenir sonra. Ferhan abi aradı. Nişana gelmedin, Bari festivale geldiye ısrarda bulundum. İyi yapmışsın. Umarım düğüne kadar kalır. Yani yani. şey... Abla, e... şey bir şey söylemene gerek yok. Biz her şeyi anladık. Aklında sadece evlilik var. Bu yüzden ağzından kaçmıştır. Sus. Abla, bir şey söyleyeyim mi? Düğününe ben de gelmek isterim. <laughs> geleceksin. Tabii ki geleceksin. Abla, düğüne hala zaman var. O zamana kadar ben burada olmam. Vikram gelmeme izin verir mi? Onu da bilemiyorum tabii. Eğer buradan gidebilirsen tabii ki geride dönebilirsin. Yani demek istedim ki... ...Nikat'ın Nikat düğününden önce gideceğim diyorsan... ...biz buna hayatta izin vermeyiz. Bunu sonra konuşuruz olur mu? Kızartmalardan yemediniz ama. Sizin için özel yaptım. Buyur. İmran. Kolye mi takıyorsun? Hiç fark etmemiştim. Bu süs. <laughs> İmran. Ne? Şey e, ben... Ah ablacığım çocukken öğrenmiş olman gerek. Adın ne harfiyle başlıyor değil mi? Nikat'ın ne'si. <gülüyor> <gülüyor> ah enişteciğim. Sanki eski sevgilinin kolyesini takmış gibi utanıyorsun. Kes sesini. Ah, çok affedersin. Biraz işim var. Çıkıyorum. <laughs> Allah'a emanet olun. Güle güle. <laughs> Terbiyesiz. Ne çok yapıyorsun sen? Abla, özür Lık dilerim. Gel benimle. Ne oldu? İki saattir ne düşünüyorsun? Nikat abla enişteyi ne zamandır tanıyor? İki aydır falan işte. Nişanlandıklarından biri. Neden ki? Ben mücevher tasarlıyorum. Mücevherleri iyi bilirim yani. Sanki kolye. İki aydan daha eskiymiş gibi geldi bana. Neyse, bana öyle geldi herhalde. Boş verelim gitsin. Aa, bunlardan yesene lütfen. Beğenecek misin bakalım? abla. Şunu anlayamıyorum. Neden her tarifte kısık ateşte pişirin diyor? Senin gibi aptallar. Yemeği yakmasın diye. Biliyor musun Hümeyra? Bu kıza yemek yapmayı bir türlü öğretemedim. Ama söylemeden edemeyeceğim Hümeyra. Tarifin muhteşemdi. Daha size çok tarif öğretirim. Ama sadece vejeteryan. <gülüyor> evet. <gülüyor> tamam. Bunu nereden öğrendin bu arada? Çünkü ev hanımıyım. Her şeyi bilirim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.